Sizlerle birlikte ee, Minecraft'ta yeniden malikane yapıyoruz çünkü ben çünkü ben malikane dünyasını kaybettim. Ama malikane dünyasını kaybetmedim de o dünyayı sileceğim. Çünkü malikaneyi kaybettim. Arkadaşımı aramak için o da. Niye? Ya? Nereye girdin? Eh. Ee, yine malikaneyi suyun üstüne yapıyoruz. Ondan sonra suyun üzerine ama ben şuralarda doğdum değil mi? Tamam, buraya yaparız. Hmm. <coughs> Eh. Tamam. Burayı beton. Bambu kapı. Ne oluyor ya?
Akşam saat sekiz ila on arasında çıkarmamızı önemli rica ediyoruz.
Hmm, malikanemizin camını da aldık. O neden gitti? Tamam, ilk önce şimdilik bütün eşyalarımız var galiba. Şurayı bir uzatalım. Ben burayı uzatıp geliyorum canlar. Ben orayı uzatacağım demiştim değil mi? Burayı yaptım. Şimdi de burayı biraz daha kalınlaştıracağım. Bay bay. Arkadaşlar ben unutmuşum. Ee, bu videonun ikinci bölümü de gelecek, merak etmeyin. O yüzden Ee, ne diyecek? O yüzden e, bu video birazcık kısa olabilir. iki dakika falandır ya. üç dakika yapacağım bu videoyu. üç dakika boyunca da konuşuruz herhalde. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bu malikanemiz daha güzel olacak, merak etmeyin. O yüzden telaşlanmayınız. Video için like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese bye.